Memur Sen Kadın Komisyonu'nun Burdur'da İl Divan Kurulu toplantısı yapıldı. Toplantı Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Kadın Komisyonu Genel Başkanı Sıdıka Aydın'ın katılımıyla gerçekleşti. Memur Sen Kadın Komisyonu'nun İl Divan Kurulu toplantısı Burdur Öğretmen Evi'nde düzenlendi. Toplantıya Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Kadın Komisyonu Genel Başkanı Sıdıka Aydın da katıldı. Toplantıda konuşma yapan Genel Başkan Sıdıka Aydın, bizim hikayemiz otuz yıllık bir geçmişe sahip. Gün gelip bir milyonu geçeceğini hiç aklının köşesine getirmeyen yedi inanmışla başlayan bir hikaye var. Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle bir milyon elli bini geçen büyük bir teşkilata dönüştük. Büyük ve örgütlü bir güce sahibiz dedi.
Bu yürüyüş ne zaman başladı? Yedi inanmış arkadaşla başladı. Bir çekmeceyle başladı hikayemiz. Burada şube başkanlarımız var, emek veren başkanlarımız var, geçmişi bilirler. otuz yıllık bir hikaye, doksanlı yılların konjonktürü, büyük bir vesayet var ve o vesayette gün gelir bir gün bir milyonu geçeceğini hiç aklının köşesine bile getirmeyen yedi tane inanmışla başlayan bir hikaye var. O dönem ceplerinden aidat getirerek, ceplerinden para getirerek sendikal çalışmaları yapan yedi inanmış arkadaşla başladı. Ve şu an bir milyonu geçen, bir milyon elli bini, Mayıs itibariyle bir milyon elli bini geçen büyük bir teşkilat, büyük bir örgütlü güç var.
Memur Sen Burdur Şube Başkanı Murat Bulut, bir teşkilat heyecanını, enerjisini kaybetmemişse o teşkilatın önünde hiçbir güç duramaz dedi.
Ben sizden sadece bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan. Değerli arkadaşlar, bir teşkilat eğer heyecanını kaybetmemişse, enerjisini kaybetmemişse o teşkilatın önünde Allah'ın izniyle hiçbir güç duramaz.
Memur Sen Kadın Komisyonu Burdur Şube Başkanı Rahşan Ozan da sendikalı kadınlar olarak mücadelemizin geçmişinde nasıl bulunduysak bugün de teşkilatlarımızla etkin olarak bulunuyoruz. Kadın komisyonlarımız birer okul niteliğinde dedi.
Bizler bu topraklarda değerleriyle kavga etmeden, aileyi savunarak hem kadın hem sendikacılık kimliğimizle birlikte ta- tanışabileceğimizin, taşıyabileceğimizin ispatıyız. Sendikalı kadınlar olarak mücadelelerimizin geçmişinde nasıl bulunduysak bugün de sendikacı kadınlar olarak teşkilatlanmalarımızda da etkin olarak yer almamız gerektiğine inanıyoruz.
Konuşmaların ardından Memur Sen Şube Başkanı Murat Bulut, Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Kadın Komisyonu Genel Başkanı Sıdıka Aydın'a plaket takdim etti.